Tamam mı?
Arkadaşlar Kuzey'e kışkırtma yapacağız.
Gülmeyeceksin. Bize öyle bir dalacaksın ki.
Tamam mı?
Tamam ama.
Kuzey'e kışkırtma.
Kuzey'e kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Kuzey kanka gel ya.
Kuzey kanka gel ya.
Yatırdım, yatırdım, yatırdım. Tut ayaklarını, tut ellerini. Tut, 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 tut. Ayaklarını tut.
Gel biraz yaklaş yaklaş.
Kaçırıyorlar beni.
Yaklaş yaklaş.
Yaklaşsana İşan.
Kaçırıyorlar beni. Kaçırıyorlar.
Hayır Kuzey bize dal.
Senin.
Sinirlen sinirlen. Sinirlen.
Lan tutsana kollarını.
Bırak bırak bırak, ne bakayım ne yapacak. Bir kaç kaç.
Hayır hayır lan. Oğlum kışkırtma yapıyoruz. Gerizekalı tut şunu.
Sen kime gerizekalı?
Lan bak tut şunu. Lan tut şunu tut.
Gel gel.
Tut ay ellerini tut.
Sen hayırdır lan? Kuzey gülme, sinirlen sinirlen. Sinirlen.
Yakından çek yakından.
Elim.
Bırak.
Yakınlaştırıyorum.
Dur dur.
Elim.
Çocuğu öldüreceğim. Dur kalksın bir kalksın, ne yapacak? Burayı sen mi yazdın?
Kalksın bakalım ne yapacak. Yok lan.
O etti ağzına.
Güreşelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Lan! Hıyar ağası.
Bekle çekil.
Hıyar ağası. Arkadaşlar kışkırtma yapıyoruz ama çok pis oluyor.
Çekil Eşan. Çık çık.
Tamam tamam. Çıktım.
Of.
Hayırdır lan sana?
Oy.
Seni düşürdüm lan. Gel lan.
Gel bana dal lan adam sen.
Dur lan dur.
Gel bana dal.
Dalacağım.
Kuzey tut onu.
Gel bana dal lan. O.
Kameraman öldü.
Gel bana dal lan.
Yatakta dalmıyorum bence burada.
Gerizekalı küçük çocuk o.
Gelin. Burada.
Küçük çocuk lan o.